Selam arkadaşlar, İngilizce serimizin ikincisiyle karşınızdayız. Bugün neler öğreneceğiz ben çok merak ediyorum. Dün çok güzel geçmişti. Videoyu izleyenler de görür. Ee, ilk kısımları öğrendik. Hello, hi, e, what is your name, how are you? Daha samimi bir ifadeyle how is it going? Evet, how is it going? Ya da mesela e, how are you? I am fine, thanks. And you diye sordum. O da ya da what about you? Peki ya sen? Senden ne haber gibi. Bunları ben zaten yeni öğrendim. Bugün de çok merak ediyorum. Acaba ne öğreneceğiz? Ee, serimizi bir başlatalım. on beş dakikadır değil mi? Şimdi bunun otuz olması lazım. Biz burada kalmıştık. O zaman başlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Merakla e, bekliyoruz. Where do you live? Nerede yaşıyorsun? Where do you live? Bir daha. Where do you live? Where do you live? Devam. Where do you live? Where do you live? Nerede yaşıyorsun? Bu soruyu şimdi nerede yaşadığını öğrenmek için sorarız. Doğru. Şimdi nerede yaşadığını öğrenmek için where do you live diye sorarız. Yani şimdi where do you live? Nerede yaşıyorsun? Aa, ne diyecek acaba? Çok merak ediyorum. Cevabı ne? Where do you live? Where do you live? Nerede yaşıyorsun? Şimdi nerede yaşadığını öğrenmek için where do you live diye sorarız. Tamam. Böyle tekrar. I live in London. Live mi live mı? Ha, where do you live? Live demişti sanki. Where do you live? I live in London. I live in London. Ben Londra'da yaşıyorum. Vay güzel bunu. I live in London. I live in London. Yaşadığımız şehir veya ülke hakkında konuşmak için I live in deriz. I live in. İçinde yaşıyorum London. In içinde demekti yanlış hatırlamıyorsam. Bazen doğduğumuz yerden farklı bir şehir veya ülkede yaşarız. He, bazen doğduğumuz yerden farklı bir şehir ve ülkede. Doğru. Bu zaten. I live in. Ben yaşıyorum içinde nerede? Paris'te. Paris'te yaşıyorum. Where do you live sorusunu cevaplamak için I live in kullanırız. I live in. Where do you live? I live in Van. I live in Van. Van'da yaşıyorum. Bence çok güzel ve mantıklı. Devam. I am from England. He, mesela bu da şey. I am from England. Ben İngi Eng Englandlıyım. İngiltere diye yanlış hatırlamıyorsam. Englandlıyım. I live in London. Ben Londra'da yaşıyorum. I live in London. Ben İngiltere'den geliyorum. Ben İngilizim. Yani ben Londra'da yaşıyorum. I am from Turkey. I live in Van. Ben Türkiye'liyim ama ben Van'da yaşıyorum. Bu da benim için söylenecek. Sizler de nereliyseniz orası için söylenebilir. Beğendim. Orijinal olarak nereli olduğumuz hakkında konuşmak için doğru biçim I am from ve şu an nerede yaşadığımız hakkında konuşmak için doğru biçim ise I live in. Şimdi hatta bize de bize derler nerelisin? Babam buralı, ben de buralıyım diyoruz ya. Demek ki bu da onu, onu söylemek istiyor. Yani orijinal olarak nerelisin? Türk, mesela diyelim Türkiye'li misin? I am from Turkey. Nerede yaşıyorsun şu an? Van. I am from, şey, I, I live in Van. Bak. Where do you live? I live in Van.
Bunları bir deftere de not alacağım bu arada. Reels olarak atalım ya da bir proje düşüneyim onun için. Ee, I live in London. Londra'da yaşıyorum. I am from Brazil. Brezilyalıyım yani. Orijinal olarak nerede olduğumuz hakkında konuşmak için doğru biçim I am from. Şu an nerede yaşadığımız hakkında konuşmak için doğru biçim ise I live in ifadesidir. Çok güzel. Bir daha I live in I live in New York. Where do you live sorusunu cevaplamak için kullanırız. Diğerleri ne? I am fine, thanks. And you? How are you'nun cevabı bu da. I am fine, thanks. İyiyim. And you, ya sen? I am from Mexico. Meksikalıyım. I live in New York. New York'ta yaşıyorum. Vay, çok güzel. Where do you live? Where do you live? Where do you live? Nerede yaşıyorsun? Where are you from? Nerelisin? Değil mi? Orijinal olarak nereli olduğunu için where are you from? Doğru. Nerede yaşadığını öğrenmek içinse where do you live kullanırız. Çok güzel. Tekrar tekrar öğreniyoruz. I, I am from the U S. Ben Birleşik Devletler'denim. Yani Birleşik Devletliyim. I live in India. Hindistan'da yaşıyorum. India Hindistan'da değil mi? Konuşan kişi Hindistan'da yaşıyor. Ee, doğru. O Birleşik Devletler ama Hindistan'da yaşıyor. Birleşik Devletler'den ama bu başka bir ülke. Doğru. Beğendim. Kesinlikle. Devam. Aa, bitti. Skorumuz yüz. Devam. Bugünün meydan okumaları da full diyeceğiz ya. Bunda birinci olacağız. Çizgimdeyim de önemli olan benim çizgim değil. Bu süre. Yani bakın dört dakika tek çalışmışım. Daha çok var ya. İlerleyelim, öğreneceğiz bu işi. Where do you live? Goodbye. Hoşça kal. Goodbye. Hoşça kal. Demek ki goodbye, hoşça kal. Goodbye. Hoşça kal. Goodbye sözcüğünün doğru yazısı çift O iledir. Sonraki E okunmaz. Goodbye. Beğendim. Bye, hoşça kal. Goodbye da hoşça kal. Bye. Bye. Bye vedalaşmanın daha gayri resmi biçimi. Demek ki şey gibi. Arkadaşlarla konuşurkenki dili bir nevi kaptım yani. Mesela biz diyoruz ya hello, how are you, goodbye. Yok. Arkadaşla konuşunca böyle diyeceksin. Hi, how is it going? How is it going? O da diyecek ki I am fine, thanks. Ondan sonra hoşça kal mı diyeceksin? Bye. Daha resmiyete inmeyeceksin yani. Demek ki bu da ondan dolayıymış. Kapıyoruz. Take care. Kendine iyi bak. Hmm. Kendine iyi bak. Beni düşün. Dur, dalmayalım. Take care. Bir daha. Take care. Kendine iyi bak.
Nice to meet you. Nice to meet you. Tanıştığıma memnun oldum. Take care. Kendine iyi bak. Tanıştığımda memnun oldum. Kendine dikkat et. Vedalaşmak için take care de diyebiliriz. Vedalaşmak için tamam mesela görüşürüz değil mi? Goodbye. Take care. Kendine iyi bak. Take care. Take care.
See you later.
See you later. Sonra görüşürüz. Vay, bu da çok güzel. See you later.
See you later.
See you later. Sonra görüşürüz. See you diğer kişiyle yakında görüşeceğini tahmin ettiğin anlamına gelir. Dolayısıyla genellikle later veya belirli bir zaman ekleriz. Hmm. See you later. See you later. Evet. Diğer kişiyi yakında tekrar göreceğini biliyorsan see you later. Ha, yakınlaştırdım ya. Dur bunu sıfırlayayım. Ha. Diğer bir kişiyi yakında tekrar göreceğini biliyorsan see you later diyebilirsin. Yoksa take care, bye veya goodbye ifadelerini kullan. See you later, sonra görüşürüz.
See you later.
Take care, kendine iyi bak.
Take care.
Take care. Bye.
Bye.
Goodbye. Goodbye. Niye çalmıyor bu?
Goodbye.
Goodbye. Güzel. Beğendim bu işi. Ee, see you later ne demekti? Sonra görüşürüz. Take care ise şeyde e, kendine iyi bak. Evet. Hmm.
Nice to meet you. See you later.
Hangi seçenek doğrudur? Nice to meet you. See you later. See you later. Tanışma memnun oldum. Görüşürüz demekti. Evet. Dedikten sonra hoşça kal demek mantıklıdır. Doğru. İkinci serimizde devam. Devam ediyoruz. Ee, ta, dersimiz tamamlandı. yüzde yüz otuz yıldız kazan diyor. Onu kazanacağız. Onlar önemli değil. yüzde seksen üzeri puan da kazandık zaten. Devam. Devam. Kaç dakika olmuştur sizce? Bakın zaman çok önemli. Görüyor musun? yirmi iki oldu. Daha çok az çalışmışız. Açık konuşmayı ve yazmayı geliştirme. Hmm, tamam. Fark etmez.
Hi. Nice to meet you. I'm Penny.
Penny. I'm from Thailand.
I'm from Thailand. I live in Dubai. What about you?
What about you? Çok güzel. Bak Penny bu toplumda kendini tanıtıyor. Haydi onu tanıyalım. Hi, nice to meet you. Merhaba, nice to meet you. Tanıştığıma memnun oldum. I am Penny. Ben Penny. I am from Thailand. Ben Taylandlıyım. I live in Dubai. Dubai'de yaşıyorum. What about you? Peki ya sen? Peki ya sen? Vay, çok güzel. Bakın böyle güzel tanıdık seni.
Hi, I'm Penny.
Hi, I am Penny. Merhaba, ben Penny.
Nice to meet you.
Nice to meet you. Tanıştığıma memnun oldum.
My Name's Lee.
My name is, bak my name is my name is Lee. Ben Lee'yim. I am Jules. Ha, benim adım Lee, ben Jules'um. Hmm, tanıştılar herhalde öyle. Unutma, kendini tanıtmak için my name is veya I am adını söyleyebilirsin. Olur, söylerim.
I'm from Thailand.
Ha, Penny hangi ülkede? Penny I am from Thailand'lı. Live Dubai'de yaşıyor. İsmi de Penny'dir yani. Diyor ki Penny hangi ülkeden olduğunu söylemek için I am artı from ifadelerini kullanır.
In Dubai.
I live, I live in Dubai. I live in Dubai. Dubai'de yaşıyorum. Uh, what is your name? My name is Penny. Where are you from? Nerelisin? I am from Thailand'lıyım. Where do you live? I live in Dubai. What's your name sorusunu cevaplamak için I am falan bunları öğrenmiştik.
I'm from Australia.
I am, bakın bunları istemesi çok güzel ha. Kelimelerdir. I am from Australia. Çok güzel. Kelimelere aşina olacağız.
I live in Paris.
I am live. Live değil, live demek ki. Where do you live? Where do you live? I am live in I am live in Van mesela. Paris'te yaşıyorum. Hmm, bunu öğrenmem çok iyi.
What about you?
What about you? Peki ya sen? Bunu ben öğrenmem çok iyi oldu bu arada. What about you? Peki ya sen? Tamam, tamam. Bir konuşma alıştırması tamamla ve toplumumuzdan geri bildirim at. Şu sorulara cevap ver. What's your name? Where are you from? Where do you live? Ee, araştırmayı gerçekten sesle yapmak istiyorum. Konuşmak istiyorum. Şimdi what's your name? I, uh, what's your name? I am Furkan. Ya da my name is Furkan. What's your name? I am Furkan. I am from Van. I live in... Hayır, I am from Turkey. I live in Van. Devam. Bakın şimdi. I am Furkan. I am from Turkey. I live in Van. Dinleyebiliyor muyuz? I am Furkan. I am from Turkey. I live in Van. I live değil, I live in, I live in, I live in, I live in. Gönderelim topluluğa. Umarım şey gelir. Alıştırman topluluğa gönderildi. Şimdilik bulma. Devam edeceğim. Serilerimi devam ettirmem lazım e, hocam yani. Üçünü de fırladım. Tüm meydan okumaya geçtim. Yine ilk ona geldim. Oho, millet nasıl çalışmış? Ben düzenli çalışıyorum da bunlar, ben dün dörtteydim bu kadar çalışarak. Ben günde on beş dakika artırmam lazım. Bilerek kendim bitirirdim. Dün zamanım da vardı. yirmi beş dakika. Hiçbir şey ya. Daha çok vaktimiz var. beş dakikamız var ve ikiyi de bitireceğiz umarım. Teste girelim mi hep beraber? Hadi bakalım teste girelim. Meydan okuman için hazırlan, dur.
Nice to meet you. See you later.
Nice to meet you. Tanıştığıma memnun oldum. See you later. Yakında görüşürüz. Yani hoşça kal.
See you later.
See you later. Oha. See you later.
I'm from Australia.
I am from Australia. Aa, enter'a basınca da oluyor. Güzel.
I'm great. And you?
I am great. Ben harikayım. And you? Ya sen? Daha önce cevapladığım bir sorusunu aynı sormak için and you. Ya sen? Ya da what about you? Peki ya sen?
Not bad. Thanks.
Fena değilim. Teşekkürler. Güzel, beğendim.
How's it going?
How's it going? Nasılsın? Nasıl gidiyor? I am good. I am fine. I am great. I, I not bad. I not bad mı? I am not bad. Ha, not bad. Te teşekkürler, fena değilim. I am değil. Ha, ben de diyebiliriz aslında. What about you and you diye sorarız. Tamam.
I'm from England. I live in London.
I am from England. Ben England'lıyım. I live in London. London'da yaşıyorum. Orijinal olarak nereli, nereli olduğumuz hakkında konuşmak için doğru biçim I am from ve şu an nerede yaşadığımız için I live in kullanırız ifadesini.
I'm from the U S. I live in India.
I am from the U S. Ben hmm, Birleşik Devletler miydi? Ben Birleşik Devletler'denim. I live in India. Konuşan kişi Hindistan'da yaşıyor. Hindistan'da yaşıyor. Doğru.
I live in New York.
New York. I live in New York. New York'ta yaşıyorum. Where do you live'ın cevabı da bu arkadaşım.
I am from England.
I am from England. I am from'la I am from yani I'yi silip kısaltma aynı anlama gelir. Kısaltması sadece kısa biçimidir yani.
Hi, I'm Sophia. I'm Turkish.
Merhaba, ben Sofia. I am Turkish. Ben Türk, Türk, I am Turkish. Ben Türk'üm. Doğru.
I'm from Russia.
I am from Russia. I am from Russia. Ben Rusum. Rusya'danım.
I'm from England.
I am from England. Ben İngiltere'den geliyorum. Yani İngiltereliyim demek istiyor. Kontrol noktasını da tamamladık. Bravo, artık ona kadar sayabilir. Ne, nerede yaşadığın hakkında konuşabilir. Ve bir kafede sipariş verebilirsin. Veririz ya hocam, sen ayıpsın. Ya çok iyi gitmedik mi? Bölüm ikiyi de tamamladık. Neyse, bu kahve siparişini bile bitirebilirim ben aslında. Sonuçta tam üç dakika, o tam olması lazım. Hadi üç dakikaymış bu da.
Can I get a coffee, please?
Can I get a coffee please? Can I get a coffee please? Kahve alabilir miyim? Can I get a coffee please? Bir daha.
Can I get a coffee, please?
Can I get a coffee please? Can I get a coffee please? Kahve alabilir miyim? Aa, vallahi çok iyi, dur. Can I get a coffee please? Kahve alabilir miyim? Bunları arkadaşlar hepsini ben not alacağım. Sizler de alın. Ee, bunları tekrar edeceğiz bazı zamanlar canlı yayın açıp. Can I get a coffee please? Can I get a coffee please? Can I get a coffee please? Bir kahve alabilir miyim? Teşekkür lütfen.
Oha, bu ses ne? Çatıdan kar düştü resmen. Can I get a coffee please? Can I get a coffee please? Tamam.
A coffee.
I coffee. Bir kahve. I coffee. Coffee. I coffee. Tamam.
Can I have a tea, please?
Can I have a tea please? Çay alabilir miyim? Bak, can I can I have a coffee please dedik dediğimiz zaman, can I have a coffee please dediğimiz zaman bir kahve alabilir miyim? Can I have a tea please? Çay alabilir miyim lütfen? Çok güzel, beğendim.
Can I get a green tea?
Can I get a green tea please? Yeşil çay alabilir miyim? Can I get a Gözüm gittikçe zorlaşıyor bu arada, şaka maka. Can I get a green tea please? Can I get a green tea please? Can I get a green tea please? Green tea please. Can I get a green, green tea please? Arkadaşlar ağzımız alışacak. Yeşil çay alabilir miyim? Alabilirsin abi.
A tea.
I tea bir çay. Tea sözcüğü E A yazısıyla ya da E ile aynı sese sahiptir. Tea. Hmm. I T. E T. Bir daha. Bir daha dinleyelim.
A tea.
A tea. A tea. Tamam.
A cup of tea.
A cup of tea. Bir fincan çay. Demek ki bak, a cup of tea. Bir fincan çay. A cup of tea. A cup of tea. Bir fincan çay. Güzel.
A tea, please.
Bir çay please. A tea please. Demek ki can I have a... Aa dur, hemen öğrendim bak. Can I, can I have a can I have a get can I get have unuttum. Can I uh, can I get have a tea please? Can I get have a please diye diyorduk yanlış. Mesela konuşan kişi bir fincan çay istiyor. Doğru. I tea bir çay please lütfen. Öğreneceğiz. A cup of tea ifadesi I tea sözünden daha sık kullanırız. Ama I coffee, a cup of coffee, a cup, a cup of coffee ifadesinden daha yaygındır. Yani bir fincan çay ifadesi bir çay sözünden daha çok kullanırız. Yani şu, I tea please değil. I cup of tea. I cup of tea please. Hmm, güzel.
A cake.
A cake. Bir kek. A cake. Bir kek.
A coffee and a cake.
A coffee, bir coffee and, and a cake. Cake yanlış hatırlamıyorsam. A coffee and a cake. A coffee and a cake. Kahve ve kek. Bir kek, bir kahve.
A cookie.
I cookie, kurabiye. Cookie, kurabiye.
A cookie.
I cookie. Hadi bakalım nasıl yazılıyordu? Cookie. Böyle miydi? Evet. I cookie. Cookie. I cookie. Can I, can I get have a cookie please? Mesela. Bakın soracak mı onu? Çok merak ettim.
A sandwich.
A sandwich. Bir sandwich. A sandwich.
Can I have a cheese sandwich, please?
Ha, get yokmuş arkadaşlar. Biz o kadar get diyoruz. Can I, can I have a cheese? Bir daha ne istiyorsun hanımefendi?
Can I have a cheese sandwich, Please?
Sandwich please. Can I have a? Demek ki can I have a şey can I have a bak. Can bir peynir sandviç alabilir miyim lütfen? Can I have a cheese sandwich please? Demek ki get yokmuş. Durun bakın karıştırmayalım. Varsa da e, alışacağız zamanla. Can I have a cheese sandwich please? Can I have a cheese sandwich please? Can I have? Can I have a? Yani bunu öğrensem yanına her şeyi ekleyebilirim. Bak can I have a tea? Can I have a coffee? Coffee. Can I have a sandwich? Bunları ekleyebilirim.
Sugar.
Sugar ne? Bir daha dinleyelim.
Sugar.
Sugar. Sugar. Şeker. Sugar.
A cup of tea with sugar.
A cup of tea. Bir fincan çay. With birlikte demekti yanlış hatırlamıyorsam. Ee, sugar. Şekerli bir fincan çay. Ha, şekerli bir fincan çay. Sugar sözcüğü arkadaşlar. S harfini S H diye telaffuz eden şu. Sugar. Tamam. Milk. Bir daha milk. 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 Milk.
A coffee with milk.
Sütlü kahve alayım. Yanında süt istiyor. Doğru. With sözcüğü sugar ve milk sözcüklerinden önce kullanırız. With sözcüğü sugar ve milk sözcüklerinden önce kullanırız. Ha, yani eğer birlikte istiyorsan with milk. With şey ondan önce kullanıyorsun. Mesela with sugar.
Tea with milk.
I tea with with bir çayla birlikte milk süt alayım. Sütlü çay. Aa, bir çay birlikte süt, sütlü çay demek bu arada. <laughs> Milk i ile yazılır. Sugar veya milk sözcüklerinden önce with kullanırız. Tamam. Kullanalım beyefendi.
Can I get a cup of coffee with milk, please?
Can I get a? Bak demek ki can I have, can I get a? İkisi de olabilir aynı anlam. Bak can I get a cup of the
Can I get a cup of coffee with milk, please?
milk please? Şimdi bunu okuyacağım. Öğreniyoruz burada. Bir fincan sütlü kahve alabilirim lütfen. Şunu can I have a de diyebiliyoruz. Can I have a de dedik. Mesela az önce dedik ki can I have a cup of coffee with milk please de diyebilirdik aslında. Devam. Can I get a cup of coffee with milk please? Bir daha okuyalım.
Can I get a cup of coffee with milk, please?
Can I get a cup of coffee with milk please? Can I get a? Alabilir miyim? Yok. Can I get? Alabilir miyim? Alabilmek. Can alabilmekti. Can I get a cup of coffee? Bir fincan kahve with birlikte süt. Bir fincan sütlü kahve alabilir miyim? Please. Lütfen. Tamam. Can I get? Can I get a? Can I have? Can I get a? Can I have? Bakalım.
I cookie and a coffee. Bir cookie, bir coffee. Kurabiye ve kahve. Coffee sözündeki e, e aynıdır. Onda aha, aynı. Aa bak. Cookie sözcüğündeki i, e ve coffee sözcüğündeki e, e aynıdır. Ama o, o ve o harflerinin sesleri farklıdır. Bir daha dinleyelim bak.
A cookie and a coffee.
Ha, cookie, coffee. Beğendim.
A coffee, please.
I coffee please. Bir kahve lütfen. Tamam.
A cookie and a cake.
I cookie, bir kek, bir e, I cookie neydi? Kurabiye. I cookie bir kurabiye and and ne?
A cookie and a cake.
And a cake. Bir tane de kek yani kurabiye ve kek.
A cup of tea.
A cup, bir fincan çay.
A cup of tea with sugar.
A cup of tea with bir fincan çay ve şeker. Şekerli bir fincan çay yani demek istiyorum.
A sandwich.
A sandwich. Hmm. Tamam.
A cup of tea with sugar.
A cup of tea with sugar. Yani bir e, bir fincan çay, şekerli bir fincan çay yani.
A coffee with sugar.
Sugar nasıl yazılıyordu? Aha. İki tane gittim. Dur bunu sıfırlayayım. A, a coffee with sugar diye yazılıyordu. Sugar. Sugar. Bir fincan şekerli kahve. Yani yok ne değil. Şekerli bir kahve yani istiyor. He, doğru.
A cup of tea with milk.
A cup of tea. Bir fincan çay. With birlikte ne? Milk. Süt. Bir fincan sütlü çay. Bence onu istiyorsun. Evet, sütlü bir fincan çay. Ya olsun olsun, ilk kez öğreneceğiz. Can I have a tea please? Can I have a tea please? Anladın mı? Bunu öğrenmem çok oldu. Can I get a, a coffee please? Can I get a cup of tea with Dur. Can I get a cup of tea with milk please? Kafama çok güzel yattı hocam. Ben sana söyleyeyim. Oy, bu arada gerçekten bu biraz terletti. Bak kilitleri de açıldı. Süremiz kaç oldu? otuz altı dakika. altı dakika da geçtik. Olsun, biraz fazla oldu bu video ama bu işler böyle arkadaşlar. Demek ki tam böyle geçtik. İkinci günümüzü de bitirdik. Günlük hedef on beşti. Bugün yirmi çalıştım. Elbette böyle olur. Ee, bugünlük bu kadar diyelim. Güzel şeyler öğrendik bu arada. Neler öğrendik? Can I get kullanarak bir şeyleri isteyebiliriz kafe. Can I have kullanarak da isteyebiliriz. Dün de şeyi öğrendik.
Nasıl söyleyeyim sana? E, how is it going? Ya da what, what, what about you? Peki ya sen? Onları öğrendik. E, arkadaşlar hemen kanala abone olup bana eşlik edebilirsiniz. Bakın ben öğrenmeye çalışıyorum. Premium'unu da satın almışım. Hem destek amaçlı hem öğrenmek amaçlı. Siz de benimle öğrenmek istersiniz. O zaman bugünü kapatalım. Kendinize çok iyi bakın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Her akşam saat sekizde yüz gün boyunca bu soruları çözeceğiz. Ben de bilmiyorum. Aranızda bilenler olabilir. Yanlış söylüyor olabilirim. Hiç önemli değil. Hiç kimse hata yapma özgürlüğü olanının özgüveninin yüksek olduğunu reddedemez. Ben hata yaparsam öğrenirim. Hiç sıkıntı yok. Beraber burada yorumlara yazarsınız yanlış yerleri. Beraber öğreniriz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Yarın saat sekizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.